Hiç düşündünüz mü? İnsanlar neden başkalarının özel hayatına bu kadar meraklıdır? Bir dedikodunun, bir söylentinin arkasında ne kadar büyük bir yıkım saklı olabilir? Peki bir insan ahlak adına bir başkasının hayatına karışabilir mi? Gerçekle yalan birbirine karıştığında kim gerçekten suçludur? Bugün sizlere Türk Edebiyatı'nın usta kalemlerinden Refik Halit Karay'ın çarpıcı hikayelerinden biri olan Komşu Namusu'nu anlatacağım. Bu hikaye sıradan bir dairede çalışan memurların merak, kıskançlık ve ahlakçılık kisvesi altında işlemiş oldukları bir günahı gözler önüne seriyor. Bir söylentiyle başlayan olay sonunda bir ailenin huzurunu sarsıyor. İnsan vicdanının en karanlık yönlerini bize gösteriyor. Eğer insan doğasının gizli taraflarını, dedikodunun nasıl bir silaha dönüşebileceğini merak ediyorsanız bu videoyu sonuna kadar izleyin çünkü Komşu Namusu sadece bir hikaye değil, ahlakın, merakın ve vicdanın sınandığı bir hayat dersi. Hadi gelin Refik Halit Karay'ın sade ama sarsıcı dünyasına birlikte adım atalım. Refik Halit Karay'ın Komşu Namusu adlı hikayesi dönemin memuriyet hayatını, küçük insanların ahlaki zaaflarını ve toplumsal dedikodunun yıkıcılığını ustaca işleyen bir eserdir. Hikayede olaylar, kalemde görev yapan bir grup memurun arasındaki sıradan bir öğleden sonra başlıyor. Ağır muşamba perdelerle gölgelenmiş, kasvetli bir kalem odasında çalışan memurlar sıkılmış, bitkin ve işlerine ilgisizdir. Kayıt memuru Mümtaz Efendi defterine rakamlar dökerken diğerleri miskin bir halde pinekliyor. Bu sıkıcı ortamda iki karakter öne çıkıyor. Şakir Efendi ve Osman Bey. Osman Bey çenesini koluna dayayıp duvardaki gemi resmine dalmışken Şakir Efendi sıcak havadan bunalmış halde gömleğini çözmektedir. Osman Bey birden Şakir Efendi'ye dönerek "Bu akşam meseleyi açarız. Yazık canım, acıyorum" der. Böylece okuyucu hikayenin merkezindeki dedikodunun fitilini ateşlediğini hisseder. Osman Bey, ikinci mümeyyiz olan Baki Efendi'nin karısının komşu bir adamla gizli bir ilişkisi olduğunu inanır ve bunu Şakir Efendi'ye anlatır. Kadının akşamları penceresine astığı mendil renklerine göre kocasına mesajlar verdiğini iddia eder. Beyaz mendil bu gece komşu köşküne gelecek anlamına gelmektedir. Bu sözde delillerle Şakir Efendi'yi de inandırır ve ikisi bu konuyu araştırmaya karar verirler.
Baki Efendi kalemde saygı gören, içine kapanık, dürüst ve biraz da saf bir memurdur. Osman ve Şakir ise dedikoduya meraklı, boş zamanlarında başkalarının özel hayatını konuşmayı zevk haline getirmiş kişilerdir. Onlar için bu mesele bir namus davası değil, monoton hayatlarında eğlence ve heyecan vesilesidir. İkindi ezanı okununca işten çıkan bu iki memur Baki Efendi'yi birahaneye çağırır. Osman Bey konuyu açar. Şakir Efendi de bir namus meselesinden bahsediyoruz diyerek söze girer. Ardından Baki Efendi'ye karısının başka bir erkekle görüştüğünü açık açık anlatırlar. Baki önce şaşırır, sonra sessizce "Söylediklerinizden emin misiniz?" diye sorar. İkisi de elbette diye cevap verir. Baki'nin iç dünyası sarsılır. 14 yaşında evlendiği karısıyla 10 yıldır sürdürdüğü sade yaşamı bir anda temellerinden sarsılmıştır. 3 çocuk babası olan bu adam, ben ona nasıl baktım, nasıl emek verdim bilmezsiniz diyerek hıçkıra hıçkıra ağlar. Fakat sonunda arkadaşlarının ısrarıyla karısının ihanetini bizzat görmek üzere o gece Şakir Efendi'nin evine gitmeyi kabul eder. Gece olduğunda üçü birlikte Sirkeci'deki birahaneden ayrılırlar. Sokak kalabalık, gürültülü, yaşam doludur. Ancak Baki Efendi bu canlılıktan kopmuş gibidir. Kafasında tek bir düşünce döner durur. Eğer doğruysa karımı boşayacağım ama ya doğru değilse içten içe büyük bir azap çeker. Yedikule'ye vardıklarında Şakir Efendi'nin evine giderler. Şakir mutfakta yemekle meşguldür. Görünüşte misafirperver ama aslında kendi evinin yakınındaki komşu namusu meselesini kanıtlayacak olmanın heyecanı içindedir. Baki'nin evi Şakir'in evinin hemen yanındadır. Şakir, vakit yaklaştı der. Gerçekten de biraz sonra sokakta bir gölge belirir. Şakir, işte o diye fısıldar. Gelen adam Baki'nin evinin önünde durur, zile dokunmadan içeri girer. Bu sahne Baki'nin kalbine hançer gibi saplanır. Gözleri dolar, başını eğer ve titreyen bir sesle gördüm der. Şakir'in ne yapacaksın sorusuna boşayacağım diye cevap verir. Ardından birden ayağa kalkar, ceketinin düğmelerini ilikler, Allah'a ısmarladık diyerek Şakir'in evinden çıkar. Şakir ne olacağını merakla bekler. Baki'nin evinden bir bağırış, bir silah sesi duymayı bekler ama ortalık sessizdir. Sadece tavukların kanat çırpma sesleri gelir. Şakir sabırsızlıkla komşusunun evini dinler ama hiçbir şey işitmez. Kısa bir süre sonra merakına yenik düşer. Pencereye yaklaşır ve görür ki Baki Efendi kapısında az önce içeri giren adamla konuşmaktadır. Baki ona zahmet oldu, çok yorgunluk verdik der. Meğerse eve giren kişi karısına tedavi için çağrılmış olan aile doktoru Hüsnü Bey'dir.
Ertesi gün kalemde herkes yine iş başındadır. Şakir Efendi gece yaşananları öğrenmek için fırsat kollar. Nihayet dayanamayıp Baki'nin yanına yaklaşır. Önce lafı dolandırır, sonra "Ha, dün gece merakta kaldım, iş ne oldu?" diye sorar. Baki gözlüğünün üzerinden sert bir bakış fırlatır ve kısa bir cevap verir. "Boş yere tasalanmışız. Gelen doktormuş bizim Hüsnü Bey. Eşim sancılanmıştı da o açıdan." Bu son cümleyle hikaye biter. Şakir Efendi'nin merakı yerini utanca bırakır. Refik Halit Karay bu trajikomik öyküde küçük insanların kıskançlığını, dedikodunun yıkıcılığını ve komşu namusu bahanesiyle başkalarının özel hayatına karışanların ahlaki çöküşünü eleştirir. Baki'nin sessiz vakarının karşısında Şakir ve Osman'ın yüzeyselliği, toplumun içten çürüyen yapısını temsil eder. Hikaye, dedikoduya inanmanın, ahlak kisvesi altında merakın ve kıskançlığın insan onurunu nasıl yaraladığını çarpıcı bir biçimde göstermektedir. Ve işte gördüğünüz gibi bir söylenti, bir merak, bir komşu namusu derken olay yine masum bir kadının onuruna, bir ailenin huzuruna oldu. Refik Halit Karay bu hikayede sadece bir olayı değil, insanların ne kadar kolay hüküm verebildiğini ve ahlak kisvesi altında yapılan yanlışları bize gösteriyor. Gerçekle yalan arasındaki çizgi o kadar ince ki, bazen bir mendil işareti, bazen bir bakış, bazen de duydum ki sözü bir insanın hayatını mahvedebiliyor. Hikaye sonunda ise en acı gerçek ortaya çıkıyor. Komşunun namusunu korurken insan bazı kendi vicdanını kaybeder. Sizce Şakir Efendi'nin yaptığı gerçekten doğru muydu? Yoksa sadece kendi merakını ahlak kisvesine mi büründürdü? Yorumlarınızı aşağıya yazın. Sizin düşüncelerinizi de merak ediyorum. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, Türk Edebiyatı'nın en sarsıcı hikayelerini birlikte keşfetmek için kanalıma abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda Türk hikayeciliğinin başka bir ustasıyla buluşacağız. O zamana kadar edebiyatla, düşünceyle ve vicdanla kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.